İlk gördüğüm sendin, son gördüğümse bir yabancı. Hani bir yastığımız olacaktı? Bu ikinci yastık kimin? Sen, ruhumdaki son sancı. Gidiyorsun ama ruhuma kazındı ismin. Sen evet dedin, ben sonsuza kadar. Oysa ki bir evin eşyalarını paylaşmak değildi benim amacım. Bir hayatı paylaşacaktık seninle, bir ölümü. Sen silersin belki beni ama ben nasıl unuturum dünümü? Eşyalarımı topladığım valiz kadar küçüktü ömrüm. Ve bir aşkı paylaşmaya göz alacak kadar da büyük. Şölen masalarında yalnız kalmaktansa bir fakir sofrasındaki mutluluğumdu ekmeğin bir dilimini böldü. Ben gidiyorum şimdi, sen kalarak terk ediyorsun. Hani iyi ve kötü günde birdik, hani bu yuvayı sonsuza kadar sevecektik? Senin sonsuzun dün bitti, benimki halen sonsuza kadar. Keşke bana seviyorum demeseydin. Keşke kandırmasaydın beni bu kadar. Şimdi bana git diyorsun, bitti diyorsun. Sen benim hayatımdın, kaderimdin. Kaderimin sonuna mı geldim, hayatım mı bitti? Benimki devam ediyor ama senin sonsuzun burada bitti. Bu masayı hatırlıyor musun ilk defa kahvaltı ettiğimiz? Ya ilk filmi sarılarak beraber seyrettiğimiz? Ben gidiyorum sadece ikimizin şarkısını alarak. Hani hayatımızdı bizim şiirimiz, her gün bir mısra eklediğimiz. Niye gözlerin şimdi bir başka bakıyor? Niye hatırladığım en güzel sözlerin beni yakıyor? Yuvamızın çatısı yıkıldı, görmüyor musun? Şimdi yeni bir gökyüzü sana bakıyor. Şu yıldızı hatırlıyor musun gökyüzündeki? İkimizin yıldızıydı her gece hayale daldığımız. Bir de onu alıyorum giderken yanıma. Her gece ben seyredeceğim yıldızımızı tek başıma. Binlerce defa çalarken şarkımız. Ben bu kapıdan ve hayatından şimdi çıkıyorum. Şarkımızı ve yıldızımızı alarak. Benim olduğun her dakika için teşekkür ediyorum. Sense beni terk ediyorsun burada kalarak. Ve sonsuza kadar da benim aşkım, yeminim. Yine de sonsuza kadar sürecek. Aşkım, evim, Kabe'mdi benim. Yavrumu sana emanet ediyorum. Tek aşkım, son sevgilim.
Yalan ömrüme bin dert katıyorum. Sana değmeden elini tutuyorum. Ömrüm bitiyor, görmeden gidiyorum. Sana paramparça bir kalp bırakıyorum. Niye böyle oldu diye sen sor kendine.
Ben gidiyorum. Niye böyle oldu diye sen sor kendine. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.